Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Among Us videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoya 10 like bekliyorum. Yoksa Among Us gelmeyecek. Ve çok güzel bir başlangıç. Dur kulaklığımı takayım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar, şey sayısına bakın. Arkadaşlar, sayıya bakın. Bu sayı ne? Sayı ne? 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 The Imposter. <laughs> Arkadaşlar o neydi? Şuraya sabotajı verelim. Ama kesiyordum vallahi yanlışlıkla. Run. Ye Allah şey sandım ben. Vallahi. Gidip suçlayalım. Yeah boy. Evet, hemen suçlayalım. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet, hemen ben yazayım. Arkadaşımın ismi neymiş? Ya Orange yazalım. Orange. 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 İşte bu be. <laughs> Hey. Yeah boy. <laughs> Tek başımızdayız. Hadi bakalım. <laughs> Yeah boy. <laughs> Aklıma gele gele gidiyorum. Ben şunu yaparım. Koş koş orada lan, kapat kapatma. Kim? Ya kanka yazdım ya yanlışlıkla. Kim?
Galiba bu yer hileli. Öyle düşünüyorum. Hı, çok iyi, çok iyi. Keseceğiz. Elektriğe verelim, birini keselim, onun üstüne suç atalım. Hadi bunu da yapayım ya, yazık olmasın. Böyle eğlencesi olmuyor. Ama eğlencesi böyle. Şimdi keseceğim bunu. Hop, adminde bir kişi vardı değil mi? Sıkıştık. Nope. <laughs> Hemen red diyelim. Red. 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 Bakalım kimin inecek? Red. Diyelim hemen. Ya aga be. Evet arkadaşlar, hemen geliyorum. Hemen geliyorum dedim, kapatmadım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hala görüyorsunuz, bakın. Aşağıya bakın. <laughs> Kaç bin kişi alabiliyor. Evet, attılar beni. Hemen gireceğim ben oraya, mağazaya. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bunu söylemek için açtım. Hadi başlatın. Hadi imp olalım. İkinci kez imp gelir mi? Gelir mi? Dandik paketten imposter gelir mi? Aga be. Olsun. Öldük zaten ya. Oo, çok görev var. Bu görevleri kim yapacak? Görev çubuğu yok.
Ama gerçekten Among Us kulaklıkla süper. Bana niye elektrik kesilmedi? Bence niye elektrik kesilmedi? Niye elektrik kesilmedi? Niye elektrik kesilmedi? Bende niye? Oyunda bug var. Hem de nasıl? Ben hile mi açtım? Hayır, hile açmadım. Çünkü size düşüneceksiniz. Oha oha, bu kadar mı bekliyorsun? Oha 100. Ya burası mal ya. Öf, öf, öf. Ben buradan çıkıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Damius Crewmate aga be. Şimdi onları bulacağız. Dıt. Kamerada izleyelim. Ya niye basıyorsun ya? Basma basma. Start. <laughs> Başlat. <laughs> Oha düşürüyordum telefonu. <laughs> Bron. Atma Kazım. Dur yazayım bari. Atma Kazım. Atma gel. Kazım atıyor ya. Yani Purple'dan şüpheleniyorum. O da benden şüphelendi. Bir bilmiyorum. <gasps> Arkamdan geliyor, kesecek beni. Kesme kesme kesme. Benim. <gasps> As as as. Öldürecek öldürecek. Run run. Kimse ölmüş, o yüzden hemen yazalım. Purple. Hemen buraya geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kimse atılmadı. Geçildi hatta. Kişi orayı açmayı unuttum maalesef. Şimdi Şef inelim. Oradan admin'e gideriz. Oradan Medbay'e. Ama elektriğe gidemeyiz aman. Evet. Çünkü admin'e gidelim ondan sonra. <gasps> Ne oldu? Hii, banladı. Ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Ya, bug var. Bug var. Hiçbir şey dokunamıyorum. Arkadaşlar şu bug'tan kurtulmalıyız. O yüzden yeah boy yapıp çıktım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geri döndüm. Biraz kulaklığı çıkardım. Dur, ses gidecek mi acaba? Bilmiyorum hiç. Oldu mu olmadı mı ama crewmate verdik ya. Bu son maç olsun. Çünkü fazla şeylerden hoşlanmıyorsunuz. Sensin değil mi? Evet. Yani biz bütün görevimizi bitireceğiz. Biz öyle kaçma yok kardeşim. Adamı da kesmişler lan. Elektrikte iki tane görev var. Hemen yapalım. Evet arkadaşlar bu sayılmaz ya. Gerçekten bu sayılmaz. Son maç. Son. Evet, dur arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar son maçımız. Yani şimdi son maçımız. Evet ben birisini suçlayacağım. Tabii ki de yani benden ne bekleyebilirsiniz? <gasps> Nasıl? Evet direkt yardıracağız Blue'ye diye. Blue'ye. Yeah boy. <laughs> Yeah boy. Hemen mavinin peşine dolaşayım mavinin. Ne oldu? Ay. Gördüm. Blue. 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 It's vent. Dur. Vent. Vent. KK ne demek ya? Ben hiçbir şey bilmiyorum. Blue is vent. Gördüm diyorum ya, ben gördüm. Ben gördüm ya. K ne demek ya? Herkes bana mı veriyor? Bron. Nasıl? Ya şey yaptım anladılar değil mi ya? Bitti ya. Orası. Ama arkadaşlar şimdi ben de şey veririm ya. Olsun, ben de ona yardım ederim lan. Ben sabotaj veririm. Hadi bakayım hadi.
Git sen. <laughs> Yeah boy. <laughs> Bu maçı yenmeden geç. Öldür onu. Öldür. Aferin. Yeah boy. Yeah boy. <laughs> Elektriğe gelen yok mu? Evet. Birisi gelecek. O gitmedi ama görecek. Evet, şuradan bir adam daha gelecek, gelmedi. Hemen buraya geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, verirse devam edeceğiz. Ya dur, vermeyin, bekleyin. Evet arkadaşlar. Kazanamayacağız büyük ihtimal. Ay kulaklarım gitti. Demek sesi almak kötü bir şeymiş. Her şey Sister 1'e bağlı, yani pembeye. Niye bastınız? Aa, öldürmüş. <laughs> Yeah. Yeah boy. Arkadaşlar hemen geliyorum. Herkese merhaba arkadaşlar ve o kazanacağız büyük ihtimalle. Ben onları bir yere kapatacağım, o tek atacak. <laughs> Bak izleyin şimdi. Şimdi izleyin, göreceksiniz siz şimdi. Şimdi bak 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 bak. Hemen kapatalım kapıları. <laughs> Kessene. Kes hadi. Evet. Evet arkadaşlar, burada ses gider. Evet. Evet arkadaşlar, burada video sonra görüşürüz. Bye bye. Acaba abone ve like atmayı unutmayın. 5 like bekliyorum. Yoksa Among Us gelmeyecek. Bye bye.